Komagene Uygarlığı'nın 5 büyük kentinden birisi olan 2000 yıllık Perre Antik Kenti'nde sportif gösteriler yapıldı. Adıyaman Kültür ve Turizm İl Müdürlüğü ile Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü'nün 15-22 Nisan Turizm Haftası olarak etkinliğinde tarih ve spor buluştu. Perre Antik Kenti'nde karate, kickboks, okçuluk, bisiklet, jimnastik gibi çeşitli branşlarda gösteriler sunuldu. Perre Antik Kenti, M.Ö. 165, M.Ö. 72 yılları arasında 234 yıl Komagene Uygarlığı'na ev sahipliği yaparken birçok medeniyet de burada yaşamını sürdürdü. 208 kaya mezarlığının bulunduğu Perre Antik Kenti'nde yaşam alanları ve endüstriyel alanlar bulunuyor. Kültür ve Turizm Müdürü Ahmet Günaydın, turistleri Perre Antik Kenti'ni görmeye davet ederek Turizm Haftası münasebetiyle çeşitli etkinlikler yaptıklarını söyledi.
Turizm Haftası münasebetiyle çeşitli etkinlikler yapmaktayız. Bugün de burada Gençlik İl Müdürlüğümüzün desteğiyle kickbox, okçuluk, karate, boks gibi çeşitli etkinlikler yapıldı Perre Antik Kentimizde. Perre Antik Kenti Komagene Krallığı'nın 5 büyük kentinden bir tanesiydi. 208 tane kaya mezarı bulunmakta. Yaşam alanı, endüstriyel alan, işlik alan ve zeytinlik, üzüm işli vesaire çeşitli alanlar var, sarnıçlar var.
Gençlik ve Spor İl Müdürü Fikret Keleş ise konuşmasında dünyadaki en etkili iletişim araçlarından bir tanesi spor olduğunu vurguladı.
Turizm İl Müdürlüğümüzün etkinliklerine katkı ve destek vermek amacıyla bugün Perre Antik Kenti'ndeyiz. Tabii malumunuz biliyorsunuz ilimiz dünyada deyim yerindeyse açık hava müzesi olarak adlandırabilecek potansiyele sahip, tarihi turistik yerlere sahip bir il. Dolayısıyla biz de biliyorsunuz dünyadaki en etkili iletişim araçlarından bir tanesi spor. Biz de öncelikle ilimizdeki spor turizmi, son dönemlerde yapılan doğa sporları olsun, özellikle spor turizmiyle ilgili çalışmalarımızı bir nevi burada gösterilerini yapmak amacıyla çeşitli branşlarda bugün Turizm Haftası etkinlikleri kapsamında gösteriler yaptı sporcularımız.
Düzenlenen etkinliğe Vali Yardımcıları İhsan Maskar ve Mehmet Yasin Erkan da katılarak gösterileri izledi.
Turizm Haftası münasebetiyle Perre Tarihi Kent'te gösteri yaptık. Kickbox Balkan şampiyonu olarak çok ringe çıktım. Çok ringin havasını aldım. Bu tarihi kentte pistte çıkmak benim için ayrı bir gururdu.